3 aile veriyor. 3 aileye veriyorlar mesela.
He.
Bana kalırsa bu çadırların bir ufağı var ya.
Hı hı.
Onlardan olsun, ailesi tek başına kalsın.
Aynen, daha daha güzel.
Daha da güzel olur. Hem de ailen daha daha şey olur. Hem de güven içinde olursun.
Peki mesela 3 aile kalacak burada. Bunun banyosu, tuvaleti, yatması nasıl olacak?
Hepsini yaptırdık. Bak şu bizim şu alanımız. İsterseniz ha gidelim bir bakalım. Şu alanımızı biz banyo alanı yaptık.
Hı hı.
Biz burayı deprem olmasaydı ayın 15'ine teslim edecektik biz burayı. Buranın işi bitmişti.
He. Tamam.
Yani deprem olduğundan dolayı biz burayı teslim edemedik.
Anladım.
Ha teslim ettik ama yine bakıyoruz, şey yapıyoruz. Erkan abi bir 5 dakika geliyorum. Tamam, bir 5 dakika geliyorum. Tamam. Tamam abi. Şimdi
Banyolar falan ortak alan değil mi? Ortak kullanacak alan.
tabii ki her yer ortak.
He.
Yani burada
Sen de vaktin yok abi. Hem konuşalım hem yürüyelim.
bizim burada şuradan gidelim. Bizim burada yani deme gibi sen biz burayı yaptık. Biz bu adama deme gibi bir lüksümüz yok yani. Sen burada banyo yapamazsın deme gibi bir lüksümüz yok.
Tabii ki insan yaşayacak.
Biz burayı millete açtık. Millete yani hizmete sunduk.
Hı hı.
Biz kendi sucularımızı falan getirdik. Tuvaletlere falan da getirdik. Tekrardan banyo çevirdik.
Hı hı.
Yani millet şu anda çamaşır sorunları vardı. Çamaşır makinelerini de kurduk dün.
Hı
Yani şu anda zaten aşağıda var banyomuz, tuvaletimiz.
hı.
Burada var banyo tuvaletimiz. Köşede var banyo tuvaletimiz. Bir de suyun kenarında var banyo tuvaletimiz.
Hı hı.
Ha biraz uzak ama başka şansımız yok. Giderler o tarafta.
Anladım. Anladım.
Yani giderler o tarafta.
Yani alan buna el veriyor diğer orada.
Alan buna el veriyor. Ama buradan da şimdi buraya da kurulduğu zaman artık şurada giderme bağlayacağız. Bir şeyler yapacağız yani. Buraya da bir banyo tuvalet monte edeceğiz yani.
Ha bunlar acil olduğu için hemen böyle ama ileride geliştirilebilir.
Tabii ki. Tabii milleti biraz daha rahatalım diye biz bunu acilen şey yaptık.
Daha rahat. He anladım. Tabii tamam.
Rahatlasınlar diye yaptık yani.
Yatma yeri daha önemli.
Ben depremin birinci günü yukarıda komşularımı ben buraya geldim. Ben geceden geldim buraya. Benim ofisim var burada.
Hı hı.
Çoluğumu çocuğumu aldım geldim. Sabahına dedim durum ne bir gideyim bakayım. Gittim baktım. Sabiler yağmurun altında bilmem ne. Buraya geldim patrona dedim ki ya onlar da buraya gelecek ya ben oraya gideceğim.
Hı
Şimdi Ergün garaj senin dedi. Nasıl istiyorsan öyle yap dedi. Biz burada bir hafta boyunca patronumuz kendi cebinden yemekhaneye sundu.
hı.
Depremin üçüncü günü bir tır malzeme faturalanmış bir tır malzeme indirdi. Bir hafta boyunca biz burada 300 kişiye yemek verdik.
İnşallah.
Kendi şeyimizden yani. Ha, onların hepsini de yerleştirdim şimdi.
Maşallah.
Hepsi de Şu anda da rahatlar, hiçbir problemi de yok.
Hı hı.
İşte sorun bundan ibaret. Ama biz dışarıda kalan insanlarımıza biraz daha yardımcı olmak için uğraşıyoruz.
Evet, Allah razı olsun. Allah
Yani Maraş 3-5 kişiyi getirmeyle bitmez. Evi yıkılan var, yurdu yıkılan var, ağır hasarlı olan var.
ağır hasarlı var.
Yani biz bunlar için uğraşıyoruz burada.
Eyvallah.
Heh, ben şu an 24 gündür ben şirketine ilişkiyi kestim. Dedim abi ben 5 kuruş talep etmiyorum, çıkışımı verin. Ama ben yine milletin içinde uğraşmaya devam edeceğim dedim yani.
Allah razı olsun.
Heh. Yani
Şu anda kaç tane çadır var normalde? Hepsi beraber toplam.
abi saymadım ya. Şimdi yalan olur saydım desem.
He.
İşte bilmiyorum yani.
Kaç saha var bunun gibi?
Bunun gibi bir sahamız var. İçeride var. Ama en büyük burası. Burası 3000 dönümü geçkin.
He.
En büyük bura. Bura halı sahaydı.
3, 6, 9, 10, 11.
Bura. Heh.
Her bir sıra 11.
Şurada 150 tane diye biliyorum. Bu alan halı saha içerisi 150 tane diye biliyorum.
6, 7, 8.
Çünkü 2 gün daha yaptılar. 75-75 yaptılar. 2 günde yaptılar.
He.
Heh. Siz reklamınıza devam edin.
Anladım. He.
Ben bir 5 dakikalık bir işim var.
Tamam, biz karşıya nasıl geçeceğiz?
Aa gelin.
Eyvallah.
Yani benim demek istediğim, şimdi şu ailenin içine başka bir aile getirdiğin zaman olmaz.
Hı hı. İşte aynen ben de öyle diyorum. Yani şimdi bu çoluk çocuğu var, kadın var.
Heh. Heh.
Bunun yatması var mesela.
Bırakamam yani.
He.
Bırakamam.
Ya.
Anladın? Ama bunların hayır bu şekil.
Perde falan mı çekecekler ortaya? Nasıl olacak?
Bu şekil.
He.
Yani benim demek istediğim şimdilik.
Şimdilik ama bu şekil. He.
Benim demek istediğim ne biliyor musun? Biraz daha bunun ufağı olsa aile tek başına girer.
He, evet.
Bunu bir değil ikiye bölmüş olsan bir aile rahatlıkça kalabilir.
Aynen evet. Aynen. Daha güzel olur bence.
Ha benim bence de daha güzel olur. Hem güven içinde olursun hem rahat yatarsın.
Rahat yatarsın aynen.
Yani öyle yani.
Aynen. Şimdi
Ha getirmişler. 18 kişi 19 kişi mesela şu çadırlar.
he.
Şu şey çadırlar. Ya 18 kişiyle 19 kişiyle o adam nasıl yatacak ailesiyle beraber ya?
Köşe var. Aynen.
Orası da var.
Tabii.
Ama şimdilik durum ne gösterir bakacağız.
Ya işte biraz aciliyet olduğu için hani şimdi en azından dışarıda yatmasından iyidir diye ha böyle bir ortam sunmuşsunuz.
Heh.
Allah razı olsun.
Yani
Allah tekrar yaşatmasın böyle şeyler.
abi
Bu arkadaş da bak Almanya'dan benim arkadaşımdır.
evet.
Almanya'dan kalktı geldi.
Allah razı olsun.
Bütün her şeyini cebinden karşıladı.
Geldiler abi. Yani şimdi bize şuradan şuradan şu gelmedi desek yalan olur.
He.
Herkes dinini yıkar.
Evet.
Anladın mı? Bir noktada yani bak benim de arkadaşlarım var.
Hı hı.
Yani aradılar beni. Her gün ne yapalım? Bize bir yer ayarla dediler. Bir 100 tane 150 tane konteyner koyacak bir tarla ayarla dediler.
Hı hı.
Konteyner koyalım dediler. Gerekirse satın alak tarlayı, gerekirse 2-3 yıllık kirasını verek dediler.
Hı hı.
Şimdi ben onun içerisindeyim. O tarlayı bulacağım, o 150 tane konteyneri indireceğim oraya.
Yani varlar yani. Şimdi millet yani bizim Maraş'ın insanı kalkıp da bize şuradan şu gelmiyor, şuradan şu gelmiyor derse yalan söyler.
Eyvallah. Evet.
Her taraftan her şey geliyor abi.
Ya birinci örneği bu. Almanya'dan kalktı geldi. Arnavut kendisi aslında, Bosnalı.
Evet.
Yani Türk. O özünde Türk bir insan.
Evet.
Türkiye'de de bize çok yardım etti Bosna Hersek Savaşı'nda.
Evet.
O yüzden ben de dedi şimdi elimden geleni yapmak istiyorum.
Yapandan da Allah razı olsun, yapmayandan da.
Allah bir daha yaşatmasın inşallah.
Allah bir daha yaşatmasın.
Amin. Amin.
Biz burayı ikiye böldük abi. Burası bizim spor birimimizdi. İkiye böldük.
Hı hı.
Bu taraflarda kadınlar banyo yapıyor.
Hı hı.
Arka taraflardan erkek girişi var. Arka tarafından.
Ha, banyo, lavabo ihtiyacı bu burada yani buralarda.
Tabii bak şu kapıyı kapattık.
He.
Erkek kısmı arkadan açtım oranın kapısını.
He. Eyvallah.
Buraya da banyo yani kadınlar kısmı kapattırdım yani.
Toilet and the shower is here, for this area.
Bak orada var. Bak orada da var mesela. Oraya Kızılay getirdi. Bizden işi yok oranın.
He.
Bak orada banyo, tuvalet hepsi var bak. İki tane banyo var, bir tane tuvalet var bak aşağıda.
Ha. Konteyner şeklinde olan.
Evet. Bizim aşağıda kendi şantiyemizin banyo tuvaleti zaten aşağıda mevcuttu. Bizim elemanlar 150-200 kişi banyo yapıyordu burada. Şey vardı.
Ha.
Onları bile ben söktürmedim ki insanlar banyo yapsın diye. Çamaşır makinesini de şu içeriye şu tarafa kurdurdum.
Allah. The wash machine there they have it.
Heh. Yani
Allah razı olsun.
o gündür bugündür dört döndürüyorum. Gündüz burada çalışıyorum, gece milletin şeyini şey yapıyorum. Sana ne diyeyim? Halılarını, taban halılarını yapıyorum. Gece 3'e 3.30'a kadar.
Hı hı.
Millet bir an evvel daha rahatlasın diye.
Allah razı olsun.
Artı iki makinem bir kamyonum enkazda. O gündür bugündür verdim.
Hı hı.
Çalışıyor.
Hı hı.
Çalışsınlar, önemli değil.
Eyvallah.
Ama gidene de geri getiremem abi.
Öyle. Allah rahmet etsin.
Benden de gitti 12 kişi, bizden de gitti.
Evet.
Allah yapacak şey yok.
Allah rahmet etsin.
Ha. Ben şöyle bir gideyim abi, siz şöyle dolanın.
Buralarda aile var mı bunlarda?
Var, hem varın bir halini hatırını sorun hem de içeri şey yap.
Tamam.
Ha.
Eyvallah. See brother, this made from the felt, yeah? That Hüseyin show us. It's made. See that psikososyal destek, like the people's they're trying to fix the people's psychologies, if you know what I mean. That,
These are the Turks, right? These are Turks. These are Turk tents.
I think so.
Because the Kyrgyz and the Mongols are completely different. These are Turk tents. 100%.
Yeah.
They are Turk tents. Yeah. Wow. Amazing.
İçinde kimse var mı? Is there anybody? This locked. This one is locked.
This is amazing. This is amazing.
Yeah, that's Turkish one actually. You see?
This is what this is superior quality.
Look, look this quality. Yes, look this quality.
Amazing. I mean,
And this one, it says start from 2,000, two and a half.
2.5, 500, yeah, until 4,000, 5,000, yes, exactly.
Exactly.
I mean, this is all season tents. These are all season tents.
All season. All season.
I mean, I would actually like to know how it lives like in, but this is
Mirza? Who?
I would like to know how it lives like inside, you know, how it is. How do the I won't ask them, you know, I will not record them, but you know, these are also made. These are the Turk tents. 100. These are the Turk tents.
Yeah.
So I'm gonna really try not to record anyone. This is definitely not my intention.
I asked him, I said, is there any family living there? He says, yeah, but no problem. Just ask them, hello, how are you first, you know?
Yes.
And then if it's available, you can record inside.
Yeah.
That's what he said.
Yeah, I will stop it and then I will ask.